Kaç aldın?
3.0.
Gördün mü? Şimdi bu hatlar mecbur, ben bunları biliyorum. Burada gördüklerimin hepsi olması lazım. Eğer ki ben orada voltaj göremiyorsam ya o hatta bir sıkıntı var ya da o hatta bu voltajı çıkaracak entegram gerekli olan voltajı bana sağlayamıyor.
Sağlayamıyor.
Tamam mı? Ne yapacağım? Artık orayı aramaya başlayacağım. Şimdi voltaj ölçümü yapıyoruz. Biz normal voltaj ölçümleri. Aynı şekilde işlemcinin ana voltajı bu taraflara doğru gelir. Genelde 1 falan olur. Bak gördün mü?
8.
0.8. Gördün mü?
Hı hı.
Yani 1 volttan 200 milivolt daha düşük.
Daha
Tamam mı? Peki ben bunların ne olduğunu nereden biliyorum? Oradan biliyorum. Tamam mı? Geldim en önemli şebeke arızasına mesela. Ne yapıyoruz kardeş? Burada şebekenin çıkışları var değil mi? Şöyle. Şuna da dikkat etmem gerekiyor. Oldu ki avometremin propu oynadı, bir yere değdi. Ne yaptı makine?
kapandı.
Heh. Ne yapacağım? Buraya ve burayı koordineli bir şekilde devamlı yoklamam gerekiyor. Anladın mı mevzuyu? Şimdi cihazım kapandığı için ne yapacağım ben? Tekrar cihazı tetiklemek lazım. Normalde diğer kablomuz olsaydı burada düğmesi vardı. Düğmeye bassaydık bu işi yapmış olacaktı. Olmadığı için manuel yapıyoruz yine. Ne yaptım? Cihazın açma tuşuna geldim. Şase. Bak burası şase olduğunu biliyorum. Bak ne yapacağım şimdi? Tetikletiyorum cihazı. Tetikledi mi?
Tetikledi.
Tamam. Biraz beklettim. Hop çevirdim. Geldim buraya, devam ediyorum. Yani senin ölçüm alanın şu açı olacak. Tamam mı? Şöyle. Geldim buraya. Var mı voltaj? Yok. Var mı? Yok. Burada voltaj yok. Tabi bunlara tek tek bakmak gerekiyor. Gördün mü? Kaç volt var?
4.
Yani ne hattı bu olabilir bu 4 volt?
Ana voltaj attı.
Harikasın. İşte ana besleme hattımız bizim. Yine kaç var?
1.2.
1.1.2. Şurada da 1.2 ölçebilirsin ama bunlar farklı farklı 1.2 olabilir. Ortak 1.2 de olabilir. Bunu bilemezsin. Nereden bileceksin?
Şema.
Şemadan. Geldim gene buraya. Bak buradan mesela burada LDO2 diyor. Bak altında 1.8 stabilize voltaj diyor değil mi? Şimdi bu voltajı göremeyebilirsin. Bu voltaj o an aktif olmayan bir voltajdır. Herhangi bir devre bir şeye bindiği zaman giriyor olabilir. Geldim burada voltajı ölçemedim. İlk etaplarda öğrenene kadar voltajı göremedim mi cihaza hiçbir şeye müdahale etme. Hemen elindeki sağlam iClock'da olabilir. Referans board'unu bağla, onda ölç. Onu da nasıl bağlarsın? İstersen aynı buradan bir ortak bir şase daha çık. O board'a ver, onu da çalıştır. Hem onu ölç hem bunu ölç.
Anladın mı olayı?
Anladım.
Her ölçümde bunu yapabilirsin. İki board'u birbirine bağlayarak diyot ölçümü yapabilirsin. Şaseyi ortak verip. Probe'u verirsin ikisine birden. Hangisinden ölçeceğin zaman artı 10 akacak mecbur. Anladın değil mi?
Anladım.
Var mı anlaşılmayacak bir şey? Gayet rahat değil mi? Aferin sana, çabuk anlıyorsun. Tamam mı? 15 stabilize voltaj. Bunları okudukça bu stabilize voltajların bazı durumlarda çıktığını zaten ezberlersin. Anladın mı? Haşır neşir oldukça oluyor bunlar. Bunlar bir anda ezberleyemezsin zaten. Tamam mı?
Anladım.
Geldim buraya. Burada kaç ölçmemiz lazım? 0 nokta. Bak altında yazıyor.
Okuyamıyorum da vallahi.
Büyümüyor oğlum, bunlar da bu kadar büyüyor işte. Sen söyle Caner.
0.9 stabilized voltaj.
Heh, stabilize voltaj. Tamam mı? Neresi? Bak bölgeyi tayin ediyorum. Dörtlü bir şey var, sıralama var. Gördün mü dörtlü? Dörtlünün hemen burasında ve şu ikisinde. Kaç almam lazım burada? Tabii cihazım yine kapandı namussuz. 0.9 almam lazım. Alamadım. Burada eğer bir kısa devre de olabilir.
Veya hiç çalışmıyor.
Heh, çalışmıyor da olabilir. Kısa devre ölçümünü onun için ilk başta yaparsam veya alamadım voltajı. İşte bu hatların herhangi bir tanesinde kısa devre olursa az önceki o biri gördün ya.
Hı hı.
Neden görüyorsun onu? Cihaz açılırken orayı yokluyor. Orada kısa devre varsa bazen devreyi kapatıyor. Ama orada bir kısa devre var. Ne yapıyor? Amperi çekip bıraktı. Bir kere ben kısa devreyim dedi sana aslında. Demek ki senin ilk izlemen gerekenlerden bir tanesi ne?
Amper.
Bu. Bu sana çoğu şeyi söylüyor aslında. Bunlarla konuşursan olayı çözersin. Voltaj ölçümün bu. Anladın mı?
Anladım.
Tek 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 ölçmeye gerek var mı? Yok. Mantık aynı.
Aynen.
Girişler, çıkışlar. Besleme. Bak şimdi cihaz kapalı olduğu halde bizim vcc main dediğimiz voltaj her daim bu cihazın içinde mecburi şartta gezer. Tamam mı? Cihaz çalışsa da çalışmasa da.
Çalışmaz.
Tabii şu an bulamadık. Şurası mı değmiyor acaba? Hemen Small Power'ın altındaki şu dörtlü grubun şuradakinde var. Bak burada benim 4 voltu görmem gerekiyor. Doğru bakıyorum değil mi? Doğru. Burada 4 voltu görmem gerekiyor. Eğer ben burada 4 voltu göremiyorsam bir anormallik var. Ya benim kablom temas etmiyor ya şuradan bir sıkıntım var. Göremiyorum demektir. Tekrar baktım.
Yine göremedim.
Yine göremiyoruz.
Göremiyoruz ki. Tamam. Şimdi tekrar bakalım. Geldik mi?
Geldi.
Cihaz çalışıyor mu şu an normalde?
Çalışmıyor.
Çalışmıyor. Demek ki benim besleme hattım cihaz çalışsa da çalışmasa da 4. Peki ben orayı 5 yapsaydım? Ne olacaktı burası? Bak iyi izle. Avometreye bak. Avometreye bak. Bak buraya bir tane verdim. Buraya bir tane artar. Bak şimdi. Bak 4.29, 4.30 gördün mü? Gördün mü? Gördün mü?
Gördüm.
Heh. Demek ki ana besleme hattı aslında 4.2 değil. Ana besleme hattı enerji ne verirsen o yayılır.
O.
Ama sen tutup 4'ün üzerinde bir voltaj verirsen herhangi bir noktayı ne yaparsın? Yakabilirsin. Kısa devre yaptırabilirsin. Yakar. Çünkü bu ana besleme hattı nereye dolaşıyor cihazda, girmediği çıkmadığı hiçbir yer yok. Görüyor musun?
Evet.
Her tarafı dolaşıyor. Şimdi o olası bir durumda ben ana besleme hattını kısa devre yaptırdığım zaman herhangi bir nokta ısınabilir. Burada küçücük bir MOSFET vardır. MOSFET ısınır. Bu o ısınan parçanın bozuk olduğu anlamına gelmez.
Geldi.
Ana besleme hattındaki o kısa devre yoğunluğu gelir, MOSFET'te birikme yapar, orayı ısıtır. Önemli olan bunu sağlayan devre elemanının nasıl bulacağı. Bunu yarın göreceğiz. Tamam mı? Burada örnek olarak ne yapalım sana bugün izah etmek için vcc main besleme hattımızı kısa devre yapalım. Ve cihazda ne olduğunu görelim.
Yapalım.
Tamam mı? Ne yapacağız şimdi? Çıkardık. VCC main hattından herhangi bir tane kapasitörü gelelim kısa devre yaptıralım. Nereye yaptıralım? Şurayı yaptıralım. Tamam mı? Lehim atarken her zaman lehimin tutması için ne kullanıyoruz? Flux. Tamam mı? Sıcağın çalıştığı her yerde ne çalışmak zorunda? Söyle bakayım. Flux.
Kulak.
Tamam mı? Sıcak bir yerde çalışıyorsa ne çalışacak orada? Heh, bunu hiçbir zaman unutmayacaksın, tamam mı?
Bu neydi? Yalıtkandı değil mi? Ne yapacağım ben şimdi bunu? Yalıtkanlığını açacağım mecbur değil mi? Üzerindeki verniği ne yapacağım? Soyacağım. Direkt oraya hat atacağım. Tamam mı? Bak tuttum. Sabah sabah canımızı sıkıyorlar ya. Boşu boşuna ya. Allah'ım yarabbim sen büyüksün ya. Ne yaptım şimdi? Oraya bir kısa devre yaptırdım değil mi? Ha kapasitör bozulmuş, kısa devre olmuş.
Abi
Ha böyle yapmışım. Bir fark yok. Tamam mı? Şimdi bak dikkat et, güç kaynağı ne yapacak? İyi izle. Ne yaptı? Ben 3 amper ayarlıydı. 3 amperin komplesini.
çekti.
Heh. Peki çekti, cihazda ne oldu?
Isınma.
Evet. Neresi ısındı? Hemen çabukçana bulacaksın bunu böyle. Fazla cihazı yormadan. Gel bak neresi ısındı.
Bir. Şurada bir yer ısınmış.
Bak bak. Şimdi iyi izle. Neresi ısındığını iyi gör. Şimdi ısınmayı nasıl bulursun? Ne yaptım cihazı? Kapattım. Doğru mu? Kapalı mı cihazım?
Kapalı.
Isınan yeri nokta atışı bulmak istiyorum. Zaten elle buluyorum ama senin görmen için yapıyorum şimdi. Ne bu?
Ne?
Çam reçinesi. Baharatçılarda satılıyor. Bunu gidip kazık yeme. Millet bunu çok büyük bir şeymiş gibi şeyde satıyor. Yani farklı bir maddeymiş gibi. Ne yaptım? Orayı ne yapıyorum? He? Bak izle. Orayı dumanlıyorum, tamam mı? Tütsülüyorum orayı. Bak. Tamam mı?
Tamam abi.
Ne yaptım orayı?
Dumanlı.
Heh. Damlatmadan orayı dumanladım. Isınan bölgeyi şöyle bir büyük bir yer olarak tespit ettim. Sonra ne yapıyorum? İşi lokale indirmek istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Gördün mü mevzuyu? İyi izle şimdi. Ben buradan voltajı gönderir göndermez bak ne yapacak. İyi izle. Ne oldu? Lan bu namussuz tam oturmuyor. Bundan pislik yapıyor işte bak. Gördün mü? Bak.
Biraz netleştirebilir miyiz Mustafa Hocam kamerayı?
Dur. Heh. Şunu kapatalım.
Bak. Şimdi reçine dumanının olduğu yer. Şimdi reçine silindi bir kere, göremediniz. Mecbur şöyle yapacağım. Bak iyi izle. Tamam mı? Ne yaptı?
Flux'ı direkt eritti.
Flux'ı direkt eritti. Ama o parça mı bozuk? Hayır. Şimdi ben bilmiyorum. Bu parçanın ısındığını gördüm. Bu parçam ısınıyor. Ama bu parçam bozuk diyor muyum?
Hayır.
Demiyorum. Geliyorum o parçayı buradan buluyorum. Ya bu parça neden ısınır? Görüyor musun sen fazlalığı? Ne var burada en fazla olan? Bu parçanın bağlı olduğu devre elemanlarında kapasitör arıyorum. Hangi hat kapasitöre gidiyor? Bak bu hatta da olabilir benim kısa devrem. Bak şu hatta da olabilir. Bu hatta da olabilir. İki hatta da ne yapıyorum? Ölçüyorum. Ne yaptım? Kısa devreyi buldum. Şimdi kısa devreyi buldum. Evet bu hattın üzerinde var ama MOSFET mi bozuk? Wi-Fi mi bozuk? O parça mı bozuk? Ne olduğunu bilmiyorum. Evet bu parça ısınıyor benim. Doğru mu? Bu parçanın gittiği ne yapıyorum?
Bakıyorum.
Hattı arıyoruz. Doğru mu? Bu parçanın gittiği hattı arıyoruz. Bu parçanın gittiği hattı bulduktan sonra o hat üzerindeki kısa devreye neden olan devre elemanını bulmaya başlıyoruz. Bugün onu öğreneceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Bu olayı anladın değil mi?
Anladım evet.
Yani cihazın üzerinde bir evet olmayabilir.
Orası ısınsa bile sorun orada değil. Olmayabilir.
Yani şuradaki bir kapasitör kısa devre olur. Yine bu parça ısınır. Neden? En küçük ve en büyük voltajın biriktiği entegre.
Aynen.
VCC main'in en bol olduğu ve en küçük entegre olduğu için. Anladın mı?
Anladım.
Voltaj dolaşıyor, oraya geliyor. Oradan sonra çıkamadığı için orayı ne yapıyor? Isıtıyor. Tamam mı?
Hı hı.
Başka bir metotta 4.2'yi düşürerek bulmak. Yani elhamdülillah.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Güzel yaşayalım. 1 volt, 1.5, 2, yavaş yavaş voltajı arttırarak vermek. Hangi voltajı verirsen ver kısa devre olacak. Ama sen voltajı kıstıkça çekim neye düşecek amper? Çektiği oran düşmüş olacak. Çünkü sen voltajı az gönderiyorsun. Yani boruyu kısıyorsun.
Kısıyorum.
Anladın mı mevzuyu?
Anladım.
Böylece bazen o voltajın daha birikmeden kısa devreyi iyicene düşürerek, şimdi bak, başladım düşürmeye. Bu sefer çektiği amperde ne yapmış olacak? Bak yine aynı fazla. Yine düşürüyorum. Bak gördün mü? 0.20 voltajda bak şimdi artırıyorum. Bak çekmeye başladı, gördün mü?
Hı hı.
Gördün mü? 1 amper. Neresi ısınıyor gene? Ama bak deminki gibi ne yapmıyor? Eritmiyor her tarafı. Yine bir ısı var. Ama ne kadar var? Düşük var. Neden? Çünkü düşük gönderdim. Gördün mü?
Evet.
Hem bu ararken cihaza zarar vermeden güzelce aramanı da sağlar. 4 voltu dayayıp başka yerleri yakmaktansa yavaş yavaş artırarak bulmak daha mantıklı. Anladın mı mevzuyu?
Anladım abi.
Kısa devre bu. Şimdi gelelim kısa devreyi nasıl bulacağız? Şimdi tamam, sen burada bunun bu olduğunu gördün. Ama bilmiyoruz. Kapasitörün içinde bir kısa devre meydana geldi. Bunu nasıl bulacağız? Bunu öğreneceğiz.